Köyün birinde adamın bir koyunu var, kuzulamıyor. Köylüler diyor ki ya komşu köyde falan ağa var, onun bir koçu var. Ona götür bir atlasın. Olursa kuzu ondan sonra olur. Neyse adam koyunu el arabasına koyuyor, yan köye götürüyor. Adam diyor ki ben yetmiş beş liraya yaparım bu işi. İyi. Veriyor yetmiş beş lirayı. Bir atlattırıyor koyuna. El arabasıyla tekrar eve getiriyor. Yalnız diyor adam, sabahleyin bak koyun yatıyorsa tutmuştur. Yatmıyor da ayaktaysa yine getireceksin diyor. Sabah adam koyuna bir bakıyor, koyun ayakta. Neyse el arabasına koyuyor, gene götürüyor. Neyse diyor senden yetmiş beş aldık geçen sefer, bu sefer elli lira alalım. Gene el arabasına alıyor, köye getiriyoruz. Sabah kalkıyor, gene bakıyor, gene aynı. Gene kalkmış koyun. Üçüncüye götürüyor. Bu sefer yirmi beş lira alıyor köylü. Gene el arabasıyla can hıraç ter su içinde köye getiriyor. Sabahleyin tereddüte tabii. Hanıma diyor ki hanım şu koyuna bak git. Yatıyor mu ayakta mı? Hanım gelmiş pis pis gülüyormuş. Lan neye gülüyorsun karı? Vallahi herif koyun el arabasına binmiş seni bekliyor diyor.